Pardon. Ha, adam geldi moruk spor.
Bak zaten kanka oyun altmış kişi başlıyor, tamam mı? yirmisini al, otuzunu alsak zaten kanka yarısını almış oluyoruz.
Tamam. Tamam.
Oğlum heyecanlanma lan.
Tamam. Silah ver.
Ananı ya. Uf, oyun nasıl kastı.
Ay anasının silah yok. Tam buldum.
Hop on.
Aa nasıl? Ya canları yok.
Ya ya bekle bekle bekle.
Gel gel geri çık istersen. Çok iyisin.
Kanka adam geliyor. Dur şu A K'yi alayım. Tamam.
Tam bot o bot.
Tamam, sessiz.
Gelen bot.
Sessiz.
Kit alsana kit al.
Al git.
Kanka sıfır kırk beş alsana sıfır kırk beş.
Şu solla oynayalım istersen kanka.
Gel.
Bekle bekle bekle.
Gir kanka gir gel, adam önünde pusu gel.
Helal.
O, o, solda oynayak istersen, sol tepe var.
Tamam oyna o zaman. Bir daha göster.
Vurdum biraz.
Bir daha göstersin abi.
Biraz yaklaşsak mı ne diyorsun?
Yapacak başka bir şey var mı? Oo vurdum body.
Yedi mi?
Body benden yedim. Hmm, Winchester.
Ee, sağ mı oynayak?
Aynen sağ sağ. Bayıldı. Oyna sağ.
Arkada sıkıyor.
Tamam, onlar kapışıyor.
Gel kapışıyorlar, gel önüme oyna.
Bekle kanka.
Çabuk çabuk.
Bekle, loot almam lazım. <coughs>
Bekliyorum burada.
Bak baydı kanka.
Canı yok.
O arka arka sıkıyor. Çok iyi. Şunu alayım ben. Kanka A K mermisi aldım bayağı. Tamam, arka var kanka, istediğin gel arkaya.
beş elli altı yok ki.
Ha gördüm, geliyorlar.
Geldim ben.
Açıktalar kanka yolda. Baygın. Solda var bir tane. Kaya arkası geçmiş büyük ihtimal. Kanka geri çık, geri çık. İso geri çık. Kit basıyorum. Eğer cover'san sıkıntı yok. Kitteyim ben. Ben sollu bakacağım.
Cover'ım ben, cover.
Ben onlara sollu bakacağım kanka.
Şunu aslında oynasam diğeri uzak bak. Şuna supportlarsam ben oynarım.
Düşman görüldü.
Bekle bekle. Bakıyorum hepsine şimdi. Hepsini görüyorum şu an kanka. Soldakini alırsam eğer oynayacağız.
Bir önümdekine baksana şuna.
Soldakini...
Düşman görüldü.
Şuna baksana be.
Bekle.
Basıyorum ona ben.
Bekle.
Az solda çıktı sanki.
Sollu cover'ıma geçti. Cover geçti. Görmüyorum onu. Nerede o adam kanka? Bir ben at senin basacağın dedi. Ha gördüm.
Şuna, şu kaya.
Düşman görüldü.
Headshot bayıldı kanka önündeki.
Tamam oynuyorum.
Hepsi öldü. Çok iyi.
Helal ki.
Çok iyi, çok iyi. Aa gördüm adamı.
Nerede?
Bak zıplıyor.
Marked a location.
Öldü. Okey.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Bekle, bekle, bekle. Ha. Kanka bekle, boşuna demedim sana. Bayıldı, bayıldı.
Ha yakın var lan.
Baygın alabiliyoruz.
Cam basayım oynayalım önümüzdekine.
Baygını aldım.
Oynayak mı önümüze?
Kanka önümüzdeki aşağı indi gibi.
Arka geldi. Arka ses aldım.
Aynen. Tamam bot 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 bot. Burası burası kötü.
Oynayalım mı önümüze?
Burası kötü. Oynanmaz bence. Yakın ses mi var lan? Aa, kanka önümüzde adam mı var? Ha geldi. Sağlı gidiyor. Sağlı. Ben çok yemişti. Yemin ediyorum çok yemişti ya.
Çıktı zaten. Oynayayım mı sana direkt? Arkalandı bence onlar.
Can gel. Şimdi bakacaklar sana kanka Allah aşkına hadi ya. Kanka şu sisleri al istersen.
Yes, this is Fikirtepe.
Şu sisleri al istersen. Tamam.
Tamam geldim ben sana. Tamam şu an sıkıntı yok.
Kurtar. Sisle kanka, solla oynayacağız tamam mı? Sollu çıktım İso ben.
Oynadım. Ay ağzına s**eyim ama ya.
Gördüm gördüm.
Altımız smoke lan.
Öldü.
Düşman görüldü.
Kanka öldü.
Çok iyisin.
Son üç kanka. Önümüzde olabilirler bu arada. Canlı bu fulle. Aa ses.
Ha arka var.
Aa gördüm adamı.
Nerede?
Şurada çok yedi canı yok.
Watch out!
Ananı.
Oynayayım ben sağla.
Yok yok oynama. A V M'li çünkü.
Aha füze buldum. Dur füze atacağım.
Kanka nereye attın o füzeyi?
Ebesininkine gitti. <laughs> Amına.
Erencil'a gitti o füze.
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Erencil'a <laughs> Güzel bir akıl oyunu yap bakayım, bekliyorum.
Sadece bana info at.
Bana bakıyor hala, beni pikliyor kanka.
Tam info var mı? Tam info. Ona göre oynayayım.
Bekle. Şuranın arkası işte.
Watch out!
Tamam biraz daha sağla gidiyorum bir dakika.
Eğer seni gör... Evet evet helal. Çok iyisin. Ve son bir.
Bunlar iki iki değil miydi?
Değil de ölmüş kanka.
Oğlum bir yerde şimdi aklımı alacak benim var ya. Abo.
Harbi ya. Dua edelim de berabere almasın anasını satayım.
Ya beraber alamaz da zaten.
Çünkü geçen oyun nasıl aldılar? Aha.
Oğlum ne kadar zordu lan son kill almak.
Son kill bayağı zordu bu arada. Evet gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni, yeni haritadaki ilk oyunumuz, ilk videomuz, ilk oyun değil, ilk videomuz arkadaşlar. Güzel bir winle noktaladık. Güzel kapışmalar geçiyor. Çok iyi, güzel harita. Güzel yani.
Bir de yirmi kill yani. Zaten altmış kişi var.
Yine altmış kişilik haritada yirmi kill aldık gençler toplam gördüğünüz gibi. Neyse gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın ve bay bay.